Siu Nim Tao, Evrenle bütünleşmek. Ellerim yavaşça havada süzülürken bedenim sabit ama ruhum akışkan. Her hareketin içinde bir nefes, her duruşta bir denge var. Zihnimdeki tüm gürültüler birer birer kayboluyor. Yalnızca hareketin saflığı kalıyor geriye. Siu Nim Tao yaparken zaman kayboluyor. Sınırları olmayan bir boşlukta süzülüyormuşum gibi. Zihnim de bir gezgin misali evrenin tüm derinliklerinde dolaşıyor. Kollarım yıldızları çizer gibi, ayaklarım dünya ile köklenmiş halde. Hiçbir şey düşünmeden yalnızca hissetmenin özgürlüğü. Bu anlarda kaygılar siliniyor, düşünceler dağılmıyor. Aksine bir nehir gibi usulca akıyor. İçimde bir sessizlik ama aynı zamanda da devasa bir genişlik var. İç dünyam ile dış dünya arasındaki sınırlar eriyor. Bir galaksinin içinde süzülürken fark ediyorum ki aslında kendi içimde dolaşıyorum. Siu Nim Tao bir form değil, sadece bir form değil. Bir yolculuk. Beni kendime yaklaştıran, her harekette yeni bir ben keşfettiren bir meditasyon.